Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda nasıl kolayca kopyalanır, nasıl kopyalayacaksınız size onu göstereceğim. Windows 11 kullananlar için arkadaşlar. Geliyoruz, Microsoft Store'ye tıklıyoruz arkadaşlar. Bu sadece Windows 11 için kullanan arkadaşlarımız için arkadaşlar. Kullanan kişiler için. Geliyoruz. Power Toys yazıyoruz arkadaşlar. Hala bekliyoruz. Evet, ondan sonra uygulamayı indiriyorsunuz arkadaşlar. Bunu indiriyorsunuz, yükle diyorsunuz. Bende var, indirmeyeceğim. Şimdi tekrar indirdi. Bir dakika arkadaşlar, ben hemen döneceğim geri videoya. Evet arkadaşlar, yüklenmesini bekledim. İndi. Şimdi geliyoruz. Power Toys diye yazıyoruz. Niye çıkmadı? Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar varmış bende. Tekrar silmişim. Şimdi geri tıkladık arkadaşlar. Evet, Microsoft Power Toys ayarlar diyor. Metin ayıklayıcısı diyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Ctrl Shift T yapıyorsunuz arkadaşlar. Bekliyorsunuz. Böyle kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Ben size şimdi daha kolay göstereceğim arkadaşlar. Şimdi size bir göstereyim. Süper birincilik puan yapacağım arkadaşlar. <clears throat> Şimdi şu kısmı kopyalayacağım. Ctrl Shift T. Biraz bekliyorsunuz arkadaşlar. Bekleyin arkadaşlar. Şimdi gelmesi lazım ekranın. Gelmiyor. Demek ki bir dakika arkadaşlar, ben yapıp geriye döneceğim. Heh, oldu arkadaşlar. Şimdi geliyorsunuz. Şunları ben ayarlamak istiyorum. Şu kısmı kopyaladım. Şimdi geliyorum. Bakın size göstereceğim arkadaşlar. Yeni metin belgesi dedim. Şimdi bunu nasıl yaptığımı göreceksiniz. Orayı yapıştır diyorum. Gördüğünüz gibi hepsi buraya düşüyor arkadaşlar. Böyle kolay bir şekilde kopyalayabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.